Ee, Kur'an Dinle kanalı Türkçe. Kur'an Dinle kanalı var. Türkçe yapıyor. Çok güzel. Ee, Arapçası iyi olmayanlara tavsiye edeyim. <clears throat> Ee, orada mezhepçilere bir e, tehdit var. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın diyor. Rum otuz ikinin haricinde burada ayet ayet değil, böyle anlatarak yaptığı için ayet söyleyemeyeceğim. Ortalarında bir yerde. Diyeyim, e, böyle bir tehdit var. Kim böyle parçalansa diyor, nasıldı? Ee, parçalanırsa cehennemi, e, ateşe, azabı, e, azab ile korkutuyoruz Tanrımız, Rabbimiz. E, mezhepçileri uyarın. E, Mehdi çıkmıştır, buradadır. Deccal sanılan, de, papazın Deccal dediği Mehdi'dir. Yanıltılıyorsunuz. Benim e, mezhepleri bırakıyorsunuz. Mezhep yasak. Mezhep yasaklayacak Mehdi benim. Tek yürek olacaksınız. Kur'an'a döneceksiniz. Yani öncelik Kur'an'da olacak. Çünkü hadisleri kirletmişler. Papazlar, paganlar, hahamlar hepsi ayrı ayrı bir şeyler. Yani kimisi onlardan esinlenmiş, almış. Yenilince komplekse mi girmiş, ha o zaman onlara örnek alayım mı demiş, ne yaptıysa. Çeşitli hatalar var hadiste. Hadis kaynağı kirli. Yani orada e, bozuk olanı anlayabilecek düzeyde olmanız lazım. E, Kur'an'da uzmanlaşmanız lazım. Yani birinci kaynağı Kur'an yaparsanız korunabilirsiniz. Heh. Yine bir sorun vardı. Evet. Mezhepçileri uyar. Mezhep Kur'an'a aykırıdır. Rum otuz iki ve Al-i İmran suresinin ortalarında bir yerde. Çünkü <clears throat> ayet ayet okumadığım için Kur'an dinleden öğrendim. <clears throat> Ama yerinde bakarım isterseniz. Bulamazsanız size bana söyleyin. Ben size bulurum. Al-i İmran Al-i İmran'da mezhepçilere, tek yürek olmayanlara bir tehdit var. Ateş, cehennem. Yani mezhepçilik eşittir cehennem. Ayrımcılık, bölüm, bölünme eşittir cehennem.
Evet, e, uyarıyoruz arkadaşlar. E, unutmayayım sonra şey yapmayayım diye hemen durdurup e, aktarayım dedim. Mezhep, mezhepçilik, bölünme yasak. Tamam? Müslümanlar tek yürek olmadıkça eğridir. Eğri yoldadır. Tamam? Tek yürek olmanız gerekiyor. Birlik olmanız gerekiyor. Sen A K P'lisin, sen C H P'lisin, sen işte Kürtsün, sen Türksün, öyle değil. <clears throat> İnancınızda samimi olursunuz ve bunun olmaması için de Hristiyanla fazla aşırı dost olmayacaksın. Aşırı neşir böyle. Erdoğan yaptığı gibi yapmayacaksın. Erdoğan bunu yaptığı için şu an Türkiye bölünmenin aşamasına geldi. Yani bölünme aşamasına geldi, evet. Erdoğan Barzo. Ortada da Kemal geldi. Ne diyeyim şey. Kemal. Kemdo. Evet. Kemal Kılıçdaroğlu, C H P, Alevi, Kürt, Türk. Mehdi'nizde birleşin arkadaşlar. Erdo ya da Barzo'da ya da Kendo'da değil. Kemdo neyse. <laughs> Ne Atatürk'e tapının ne peygambere. Yani bunu diyenler eğrilerdir. Yani gerçek Mehdi'ni dinle. Deccal diye papazın Deccal dediği gerçek Mehdi'ndir. Sana yapman gerekeni söylüyor ama sen itaat etmezsen elimden bir şey gelmez. Ben ancak bir uyarıcıyım. Şu an eğri yoldasınız arkadaşlar. Ne Osmanlıcı Atatürkçü'ye kastedecek. E, kaldı ki Atatürk laikliği neden getirdiğini de anlattım. E, din düşmanı değilmiş aslında. Yan, yanıltılmışız yani o onu ispat için, Atatürk'ü temize çıkarmak için en azından, hadi beni geç. E, bana devredin demiş ya vasiyetinde. E, Atatürk'ü yani dindara düşman etmemek için vasiyetini okutun ki e, mübarek yani aslında yani İslam'ın bozuk olmasından dolayı ayırdığını anlayın. Çünkü nereden anlıyorsun bunu? Mehdi çıktığında düzeltecek olan, yani İslam'ı düzeltecek olan çıktığında ona devredin demiş. Anladın mı? Ee, şeriatçı. Atatürk de senden yanaymış aslında, anladın mı? Mehdi'den yanaymış. Onu artık düşman edinmezsin ha? Bana devredilmesini istemiş. Vasiyeti açtırın, bunu temizliğe, şey, yani temize çıkarın Atatürk'ü yani, anladın mı?
Böylelikle birbirinize de girmeyeceksiniz. Atatürkçü ile e, şeriatçı birbirine girmeyecek. Şeriatçı Atatürk'ün aslında gerçek dinden yana olduğunu anlayacak. Yani düşman bellemeyecek. Atatürkçüyü de e, vay mürtet, vay bilmem ne falan demeyecek. Gerçi bazıları aşırı gitmiş. E, putlar falan yapmış, hataları olmuş ama bunu düzelteceğiz işte. Yani Atatürkçü ile Müslüman artık düşman olmayacak. Çünkü Atatürk de Müslümanın lideri olacak olana, olandan yanaymış. Bunu anlayacaksın. O vasiyetin açılmasıyla bu yani Atatürk temize çıkacak dindarların gözünde. Anladın mı? Bazı teknik hatalar olmuş olabilir, bilmiyorum. Ya da onun tayfasından birileri belki hatalar yaptı. Kürtler de o yüzden bu kadar düşmanlık ediyor belki. Bilmiyorum, tarihçi değilim ama sonuçta e, e, benim başa geçişimle Türk ve Kürt artık birbirine düşman olmayacak. Atatürkçü de şeriatçı de düşman olmayacak. Birlik kuracağız. E, inananlar Kur'an'da ve Mehdi'sinde birleşmiş olacak. Bana itaat edeceksiniz. Mezhep yasak, ırkçılık yasak. Bu şekilde bunu böyle yaparsınız be. Ve Hristiyan'ı dost edinmek yasak. Dost ve müttefik falan filan böyle şeyler geç. Biz bağımsız olacağız. Ee, bütün Müslümanlar birleşecek. Tamam mı? Arap, Kürt, Türk hepsi. Ve ibadetlerde de lisan özgürlüğü verilecek. Adam mesela İspanyol mu? İspanyolca namaz kılacak. Veya öbürü Alman, Almanca. Kendi lisanda ibadet özgürlüğü verilecek. Ee, içki de e, çok içer Avrupalı biliyorsunuz. Çakır. Çakırı aşmamaya çalışsın o da. E, bırakamıyorsa. Çünkü şey yapma, artık bıraktınız değil mi diyor ya. Yani bırakmamızı istiyor aslında ama başaramıyorsanız özür dileyerek Avrupalı Müslümanlar özür dileyerek Rabbinden özür dileyerek, saygıyla eğilerek e, lütfen beni mazur gör desin. Ben çocukluktan beri içiyorum. E, yani çok Almanlar hele çok bira içer ya. Ben bırakamıyorum, özür diliyorum, beni affet. Ama bilincimi yitirmedim. Sana inanıyorum, sana sığınıyorum gibi güzel sözlerle Rabbinin gönlünü alıp af dilesin. Bu şekilde yapabilir. Tamam. Böyle bir kolaylık sağlayayım ben Avrupalıya da. Eh, ya da içkiyi çok sevenlere işte, tiryakilere. Çakır keyif yani ne dediğini biliyorsa yapabiliyorsun. Şartı yazıyor Kur'an'da. Ne dediğini bilinceye dek namaza yaklaşma.
Öyledir emir yani. O uyku şaşkınlığındır ama hani uykusuza diyorum, sarhoş sen anla. Hani, anladın mı? Sarhoş olmadan yani çakır keyif. Yani nasıl derler? Çakır keyif işte. Çakır keyifken e, ibadete bir engel değil o. Yapabilir. Yani alkolikler de namaz kılabilir. Ama biraz baskılayacak işte şöyle. Yani bilincini yitirmeyecek kadar yapabilir. Ya. Daha ne yapayım? Kolaylaştırıyorum, sizi kurtarmaya çalışıyorum. Hmm. Avrupalı'yı da kurtaralım. Tamam. Hmm. Başka neyse. Yani burada ha, konu şey, konuyu dağıtmayalım. Konu burada. Yani sünnet de olmayabilirsiniz bu arada. Bir, bir taşta iki üç kuş vuralım. Ee, sünnet e, Firavun ya da Yahudi, e, pagan ya da şey Yahudilerin adetiymiş galiba. Öyle hatırlıyorum. Ee, çok video izliyorum bu arada ya. Ee, evet. Yani sünnet olmayabilirsin çünkü sünnet olmak Allah'a karşı gelmek gibi bir şey. Ya bunun, ucu, bunun ucuna ne koydun böyle deri parçasını ya ne biçim tanrısın sen der gibi kesiyorsun. Olmaz ki. Rabbin takdir ettiği bir şey o. Mikrop kapmasın diye bir koruma yapmış. Niye kesiyorsun? Zevkin de yüzde kırkı gidiyormuş zaten. Profesörlerin videoları var, izle. Alacağın zevkin yüzde kırkını kesip atıyorsun. Yahudiler öyle yapıyor diye. Sünnet yani emir değil. Tamam mı? Tek sünnet var, peygamberin sünneti. O da adeti anlamında. Yani mesajları. Ama maalesef hepsi peygamberden değil. Kimisi papaz ya da pagan ya da hahamlardan ya da şeytanilerden karışmış yani. Kaynak kirli, İncil'den farksız. Ondan sonra hadis okuyan dikkat etsin, Mehdi'sine Deccal demiş oldu mesela. Yani papaz orada Mehdi, Mehdi Deccal diye aktarmış size. Alnında, alnında ters açı yani kafir yazan, papaza göre kafir çizilen biri. Ne sen Deccal demiş oldun. Yani Hristiyan gibi. Hristiyanlaşmışsın yani hadislerle. Hristiyanlaşan, ha, birbirinize girmeniz de ondan zaten. Hristiyanlaştığınız için. Çünkü Hristiyanlar Hristiyanlar gibi kim onu, Yahudi, ey inananlar, Yahudileri, Hristiyanları dostlar edinmeyin. Kim dost edinirse o da onlardan olur. Ne demek bu? Dolayısıyla Maide on altı sana da hitap etmiş olur. Birbirine girersin. E, birlik kuramazsın İslam'da. Tamam mı? Arkadaşım. Sorunları çözüyorum size işte. Ama kıymetini bilmiyorsunuz. Çoğunuz çocuk mu bilmiyorum.
Neyse. Ben anlatayım da evet duyması gerekenler Rab gösterir diye umuyorum. Evet, birbirinize girmenizin, kardeşliğinizin nedeni, kardeşliğinizin bozulmasının nedeni Hristiyanlaşmanız papaz hadisleriyle. Tamam mı? Müslümanlar, gerçek Mehdi benim. İtaat edin, mezhepleri bırakın, Hristiyanları dost edinmeyi de bırakın. Onlar haçı kırmadıkça kuyunuzu kazacaktır. Tamam mı? Kur'an'da öyle emirler var. Yani dost görünse bile değillerdir diyor Rabbin. Daha ne desin? Dost görünse bile değildir diyor. Evet, Al-i İmran suresini iyi okuyun arkadaşlar. Ortalarında, ortalarında bir yerde mezhepçilere bir tehdit var. Allah'ın ipine sımsıkı, ipine sımsıkı sarılın ve parçalanmayın diyor. Ama sen Hristiyan'ı seçersen güçlü diye, teknolojisi iyi diye onu seçersen otomatikman kim onları dost edinirse onlardan olur ayetiyle otomatikman sen de Hristiyan gibi oluyorsun ve Hristiyanın üzerindeki kıyamete kadar sürecek olan o Maide suresindeki lanet gibi yani bir ceza ile birbirinize düşman oluyorsunuz. Allah kalplerinizi ısındıracağına kin dolduruyor. Türk-Kürt kini gibi hani ya da Alevi Sünni. Yani Hristiyanlaşmışsınız, sorun orada. Hristiyanlardan, haçtan arının, haçlıdan arının ve birleşin. Tavsiyem. Mehdi benim. Hristiyanları dostlar edinmeyin, Yahudi ya da Hristiyanı. Çünkü onlar eğri yoldalar, cehenneme gidecekler. Siz de mi gitmek istiyorsunuz? E, tercihsin ama yanlış yapmış olursunuz. Aleyhinize olur. Ee, gerçek İslam'da Kur'an'ı birincil kaynak yaparak, sahte hadislerden arınarak, bidatlerden, şunlardan bunlardan arınarak, mezheplerden ve Hristiyan Haçlı'dan arınarak özünüze dönün, Kur'an'ı birincil kaynak yapın, kurtulun arkadaşlar. Ben size çözümü anlatıyorum. Ben fikir savaşçısı. Ben nasıl dereceğim? Kan akıtmayacak Mehdi'yim. Anlıyor musun? Ben sana çıkışı gösteririm, tercih senin. Ama itaat etmezsen başına her şey gelebilir. Savaş dahil, atom dahil, deprem dahil, savaş, yani salgın dahil. Salgınla da cezalandırabilir Rab. Salgın zaten nedeni e, o bilimde ilerleyen deccal işte. E, sahte gıdalar tohumu değiştiriyor adam kafasına göre. Onu bunu değiştiriyor. Bir şeylerle birleştiriyor. Bilmem ne bozuyor. Yani bağışıklık sisteminde çöküyor. Hızlı yetiştiriyor. Gerekli vitaminler oluşmadan yiyorsun. Ondan sonra bağışıklık sistemin dibe çökünce de yani böyle gribi bile koronası diye isim koyuyorsun. Gribin ismi korona oluyor. Normalde grip o. Yani oranı bile aynı. Etkisi bile aynı. Yüzde bir e, Hamza söylüyordu. Hamza Yardımcıoğlu. bir nokta dokuz mu ne demişti? Öbürü iki mi? Çok az bir fark var. Yani grip gibi. Yani grip çarpı beş etki yapıyor. Siz de virüs sanıyorsunuz. Sonra aşı maşı falan filan. Oh, kabus. Neyse süremiz oluyor.
Bu kadar, hoşçakalın.